Selam, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünün ikinci videosu arkadaşlar. Demiştim dün video çekemedim diye, bugün size telafi olsun diye iki video yayınladım. Eğer her gün iki video istiyorsanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi sevdiğiniz seri devam ediyoruz arkadaşlar. Aga bakın, Jester yine arabasında.
So over here, he said near kind of like that school bus area, like or it's been a very, very long time.
Arabası da efsane, ormanlık bir alana geldi. Burada diyor ki Jester, burada dananın kuyruğu kopacak, Pigsaw'ı artık bulmaya gidiyoruz.
Starting off, we're gonna go on foot to see if we can actually capture some live footage of the Pigsaw men walking around, but I
Vallahi aga Pigsaw hepinizin işini bitirir. O güven duygusunun yerine korku duygusu alacak. Evet geldiler.
Dude.
Arkadaşlar gündüz olduğu için korkunç görünse de gördüğünüz gibi çok da fazla ürkütmüyor.
It's like some abandoned cabin of some sort.
Ormanlık alan, temiz hava.
Yeah, look at this. Like,
Burada eski çardak tarzı şeyler var.
there's just random stuff all over here.
Bir saniye, Jester bir şeyin farkına vardı ama ne? Aga orada bir iskelet var. Ve bu iskelet insan iskeleti olabilir mi acaba?
It's like charred. It's like burnt.
Like,
Bro, what is this place?
Literally the moment we get here, and then we find a freaking
Aga orada da bir şey var.
oh, whoa, this is
Bir saniye, orada ne var? Aga orada ne var? Orada da bir iskelet var ve yanlış bir iskelet. Arkadaşlar ikinci iskeleti de buldular.
No, bro. It was in the newspaper that the Pigsaw men were seen walking around here.
Yani ben size söyleyeyim, Pigsaw'ın evine giderek en büyük hatayı yaptınız.
Like, I don't know where they went.
Akıllanmadınız. Geçen gün arkadaşınız kaçırmıştı. Bu sefer 4 kişi gittiniz.
weird, right? So weird.
Hatta 5 kişi gittiniz. Olur mu be aga ya? Olur mu? Neyse bakalım neler yaşayacağız.
Oh my god.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
There's skulls everywhere, bro.
Bu nasıl?
And bones.
Oha!
Whoa.
Aga o nasıl büyük bir kemik?
What is this place?
Üf! Kocaman. Hayvan kemiği galiba. Orada kesme biçme makinaları falan var.
Oh my god.
Ew, what is that?
O ne lan? Ele benziyor arkadaşlar.
Hand, bro.
Aga Pigsaw çok tehlikeli. Gerçekten şu domuz kafa gerçekten çok tehlikeli.
There's an eyeball. There's an eye in there.
Gördüğünüz gibi bağırsak marsak falan var.
That is, hell is this place?
Garip garip şeyler. Midem bulandı lan. Ben daha öğle yemeğini yemedim. Aga bu ne ya? İğrenç. Boş yere gittin. Jester gerçekten buraya gelerek hata yaptı.
Dude, no, there's no way.
Abi o ne ya? Kıyma makinesi mi ne?
Oh, are those guts?
I think that is, dude, that's like a meat grinder, right?
Aga o kıyma makinasına benziyor.
It looks like it's been there for like 50 days rotting.
Kaç gün geçmiş üstünden bilmiyorum ama
Like it's...
Look at all of these, like, these
kemikler falan var.
Bones. I
bones.
Hayvan kemikleri.
thought it was like, this is like animal bones.
Aga onlar inek kemiğine, manda kemiğine falan benziyor.
These are like bones. Yo, this is...
Kafatasları, zincirler falan var.
Dude, this is <laughs> really, really creepy.
Çok korkunç diyor arkadaşları.
Some, like, twisted butcher or something in there.
Bir şeyler gördü. O ne aga?
Are you seeing this?
O ne lan? Uzaylı mı?
No. No, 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 no.
Aga insan olamaz.
These are...
I don't like this, man. I don't like the idea, bro.
Hadi canım sen de. Yok bunlar maske. Aga bunlar maske ya.
Yeah, this got real freaking creepy real fast.
Bunlar maske. Korkmaya gerek yok.
Super sketchy.
Yalnız Jester'ın gözlerine bakın, dondu kaldı. Kesin bir şey gördü.
I don't know.
Aga kesin bir şey gördü.
Bro, they were around here. I don't see them anywhere, though. Like, at all. So we gotta look around.
Yalnız ben her an gelebilirler diye düşünüyorum.
Okay, there's another,
Onun için biraz gerildim. Araba inşallah yakındır. Dışarıyı çekiyor.
there's a couple more, like, weird things on this side.
Kapı aralığından bir şey görünebilir mi diye.
Look.
Orada bir şey var. Arkadaşlar kamera mı yoksa?
Do you see that?
There's, like, bones here, too.
Bu ne aga? Bu ne aga? Domuzlar falan var.
Yo, wait.
A pig? Yo, look at this.
Bak diyor bak. Aga domuz var. Evet.
That's insane.
Bu bir domuz.
Bro, <laughs> what the hell? Bro, there's this is legit.
Hamburgers mi diyor? Hot dogs. Ulan hamburgeri ve arkadaşlar hot dog'u şeyle mi yapıyorlar?
This is a market? It looks like a market. Yeah, there's literally a freaking sign that sell pulled pork sandwich meal, pig dog meal.
Domuzla mı yapıyorlar? Aga bu nasıl bir şey? The Pig Truck.
What is this?
Dude, this, and look, there's like a grill here.
Menüye bak. Arkadaşlar barbekü falan mı yapıyorlardı? Ne yapıyorlardı bunlar?
Breaded biceps, dude, pig fingers, pickle fingers, what?
Parti mi vardı? Yemek mi vardı? Oo, oha oha oha. Ayak falan da yazıyor. Arkadaşlar ayak da var.
This is what I'm talking about.
Let's see.
Yo, guys, look at this.
Bak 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 bak. Şu menüye bak. Ayak var.
Rib cage of domestic human.
Bir saniye bir şeyler oldu.
Yo, what was that?
Ses duydu.
Yo,
Aga şu müziğe hayranım. Bu müzik gelince gerilim başlıyor çünkü.
it is
Hadi Jester.
chainsaw?
Gerilim başladığına göre o zaman eğlence vakti gelmiş demektir.
I don't know.
Arkadaşlar kızı niye getirdiniz onu anlamıyorum.
Over here somewhere.
Bir saniye şu an ses geliyor. Hırıldama sesi geldi. Domuzun sesine benziyor aga.
Like
Pigsaw'ın sesine benziyor.
Sounds like snorting, right?
Yo, this is bad. This is bro, dude, should we just go to the car?
Aga valla şu an asrın hatasını yaptınız. Kaç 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 oradan.
This drone video?
Arkana bile bakma. Kaç. Kaç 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 kaç.
Go, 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 go.
Bin arabaya bin bin bin. En güvenli yer araba. Gerçekten araba güvenli.
We gotta be fast nowadays, bro.
Kapıları da kapat. Evet şu an sıkıntı görünmüyor.
Listen, we're gonna set the drone out right now, fly above it, see if we can capture exactly what was making those noises.
Umarım bir sıkıntı yaşamazlar. Evet arabaya bindiler.
Yo, <laughs> look at this!
Bir saniye bu bahçenin arkasından var ya.
Look how crazy this is!
This is insane.
Hem de bayağı geniş bir bahçe.
Oh my god. Okay, so this is kind of that area we were in.
Aga drone'u efsane. Vallahi bayılıyorum.
Yeah, we were literally at that.
Jester'ın drone'una bayılıyorum.
So there, do you see any pig anywhere?
Yani ileride inşallah kanalımız büyürse biz de bir drone alacağız.
Like,
Bu kalitede olsun.
A lot of trees, so they could be hiding in like the forest behind the cabin.
Ki önce benim drone ehliyeti almam lazım tabi. Bu ne yapmış arkadaşlar?
They also could be hiding. Wait, what is this?
Burası tapınak gibi bir şey lan.
Look at this.
Bu taşlar niye dizmişler ki?
Yo, it's like a
That's what I was saying. There was a shrine over there.
Aga ciddi ciddi tapınak gibi bir yer ya.
shrine.
Like rocks, like in a circle.
Yo.
Gerçekten çok korkunç.
Weird.
Okay, so that's that area right now. There's a tree.
Orada da bakın bir şey var. O nasıl ağaçlar lan? Etrafını falan çevirmişler. Aga drone karda çalışır mı ya?
Yo, we're getting
Are you looking at the opening?
yeah, is that a maze?
Bunların drone'u gerçekten çok kaliteli. Her türlü hava şartlarına karşı çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bro, look at that. It looks like a maze.
But it's just like a circle.
Şöyle etrafı inceliyoruz.
That's kind of weird.
Yeah, I don't know.
Bir saniye ne olacak?
That is very weird. Okay, well, let's look around.
Aga acayip kar yağıyor bu arada.
There's more pathways. There's a bridge. Ooh, oh, water.
Yalnız var ya şimdi arabanın üstüne bir anda atlıyormuş.
Where was that sound coming from? Like, I'm trying to think where we could hear it from.
Efsane olmaz mı?
It was like to our right.
Vallahi efsane olur aga.
Yeah, it was like a little to the right and behind the cabin.
Which would have been like around here, I think.
Şimdi yavaş yavaş drone'u hareket ettiriyor.
Like, I think.
Yalnız ağaçlara takma drone'u. Gerçekten ben üzülürüm burada.
Look around. This is like a maze,
Are you saying that
Aga yavaş yavaş
bro.
all these passageways are like creating a maze?
aşağı iniyor. Ne yaşayacağız bilemiyorum ama gerçekten ben de ne yaşayacağımızı bilemediğim için çok dikkatlice izliyorum.
I think so, but it's kind of like, it's weird to see from above, right? Like, these don't look like mazes, I guess.
Lütfen arkadaşlar gördüğünüz ayrıntıları yorumlara yazın.
Yeah, but this doesn't look like a walking path because it's like
No, it's definitely not a path.
Dediğim gibi aynı ormandan burada da var ve kar da yağmaya başladı.
Like, it's not a path. Purpose, yeah.
Ben de gidebilirim.
What is that?
Bu arada bir şey gördü. Bir saniye bir şey gördü galiba. What is that diyor. O ne?
Çok korkunç diyor.
Dude, that's creepy. Imagine just sitting like a beetle in there.
Görmediğin şeye nasıl korkunç diyebiliyorsun Jester?
Is that like a burrow or something?
Bir saniye, orada bir şey fark etti.
I don't know. I'm trying to get lower to see.
Aga çok yaklaştın. Çok yaklaştın.
What is? Huh.
Ne var lan orada?
Nothing in there? Like, that is so
Like a
Çok korkunç diyor ama ne olduğunu göremedik arkadaşlar.
creepy. It's just like a hole with like,
So weird.
Bakın, oha, tahtadan köprü.
that is, oh my god.
Aslında var ya, böyle doğada yürümek, koşmak, gezmek için güzel bir yer ama gördüğünüz gibi Pigsaw'un evi varsa ayvayı yersin.
Bridge. There's a bridge there. What else is around here? I don't see anything. Oh, wait, what is that? Look.
Oha, eski bir otobüs var.
Oh! Wait, that's where that bus is.
Eski bir Amerikan okul otobüsü var arkadaşlar orada.
Oh my. How did I see that? Yeah. Okay, so let's, oh, like the snow is kind of
Orada yine baraka gibi şeyler var.
Yeah, it's clearing up.
melting now. That's weird. It was like almost only in one area.
Orada ne var bilemiyorum. Arkadaşlar yaklaşıyor.
And freaking crash.
Okay, yeah, dude, it is 100% a maze.
Bir saniye, yaklaşacak.
Look at this. Let me go from above.
Ağaçların şöyle
Roses.
Look at that.
dikiliş
Roses.
Guys, comment down below if you think that's a maze.
şekline baksanız arkadaşlar, çok efsane değil mi ya?
I'm pretty sure that's a maze.
Adam resmen imza atmış ağaçlarla.
Like, that's 100% a maze. I think I should try flying in there.
Right there, yeah.
Aga vallahi kapı nasıl hareket ediyor?
That'd be crazy.
Rüzgar olabilir mi? Kar yağıyor gerçi, rüzgar olabilir.
I don't know. Crashes, like, are you sure you want to go walk out One of us is gonna have to go out and get it if it crashes.
Onun için bir şey diyemiyorum.
Ah, man, I'm scared, bro. Okay, I feel like we should just...
Drone çok yaklaştı ama bak, drone neredeyse yere 1 metre falan 2 metre falan yaklaştı.
Let me just scout. Let me just double check to really make sure that there's nothing in or around this area, and I think we'll get a shot of the drone.
Yani iş sıkıntıya girdi. Drone'u kaptırabilirler.
If not, we'll just go pick it up.
Neyse bakalım. Kapıya çok yaklaştı. O kapının arkasında bir şey mi var acaba?
Like, do you guys see anything?
Çok yaklaştın aga ya.
I wish there was like a light on the Right?
Gelir alır o drone'u bak.
A spotlight.
Shine a light. Yeah, because it's like so creepy. There's like a little crack.
Oo!
Oh my god! What the hell? What the hell?
Pigsaw.
Yo!
Aga 2 tane oldular. 3 tane.
There's two of us. What the hell?
Aga 3 kişiler. 3 tane Pigsaw arkadaşlar.
Yo, they're all trying to like look at it. They have no idea what the hell this drone is.
Ne yapıyorlar lan bunlar?
Bro!
Aga bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor?
What the hell?
How he just came out of nowhere.
Yo, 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 what are they doing? What's in his hand?
Lan ne yapıyorsunuz siz? Abi bunlar niye böyle drone'u ilk defa görüyorlar galiba.
I'm high. Holy crap, look at them.
İlk defa drone görüyorlar galiba.
What the hell? Bro, that's literally...
Aga drone'a doğru gel. Oha, ne yapıyor? Bir şey atacak. Bir şey atacak.
Wait, is there? Oh my god, there is. Whoa!
Aga drone düşürmeye çalışıyorlar.
Yo, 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 yo,
Kaç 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 kaç.
I'm gonna go hide.
Bu arada kar yağış da durdu arkadaşlar.
I'm glad we're in the drone, bro. If we had walked there, that would have been really...
Oh my god. Right? He was right in that door.
Yo, yo, he's got a drone something at it.
Ne yapıyorlar bunlar, ben anlamadım ki.
Dude, they really don't like this drone.
Aga anlamaya çalışıyorlar. Onun ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar.
Bro, what are they doing?
Yalnız üçü de ayrı ayrı
Why are there so many of them? Oh, they're
They're going.
konteynere girdi.
Why? Why?
Niye ayrı ayrı girdiler onu anlamadım.
Each have their hut. Yeah, that's creepy.
Çok korkunç diyorlar.
They literally live here?
Oha!
Like, what? What is he doing?
Aga elektrikli testerelerini çıkardılar. Testerelerini çıkardılar.
Yo, whoa, is that?
Aga şunlara baksana ya.
You can hear them. Is that chainsaws?
Şunlara baksana ya.
I can hear them.
That sounds like a freaking
I can literally
Vallahi
chainsaw.
hear them.
testerelerini çıkardılar.
Yo, look, the
Dude, that is.
Aga size doğru gelebilirler.
gas coming out of them.
Bak ben söyleyeyim, size doğru gelebilirler.
Are they trying to hit the drone with the chainsaw? Should I get closer?
No, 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 no. What are you doing?
Oh my god.
Yaklaşma, o kadar yaklaşma.
I'm gonna get closer. Look at him. Look at him. Look at him. He can't do anything about it.
Çok yaklaştın, çok yaklaştın, çok yaklaştın.
He's so scared. Oh, they're going.
Abi biri var orada.
Yo, are they coming? Yo, they're coming towards us.
Geliyorlar.
Yo, yo, look, look.
Lan.
They're literally right there.
Oha.
How do they know?
Gördüler bak, arabayı gördüler.
How do they know?
Geliyorlar, kaçın lan kaç. Arabayı gördüler. Çalıştır arabayı.
Here.
Arabayı çalıştır. Arabayı çalıştır. Durma dur.
Get the hell out of here, bro. Yo, what the hell?
Allah, sağından solunda.
What the hell?
Arabanın her tarafındalar.
Oh, yo, yo, oh, shit.
Lan geliyor. Arabaya zarar verecekler.
Run, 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 bro.
Lan.
What the hell?
Yo, yo, yo! What the hell?
Kaç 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 kaç, arkana bakma.
Screw this, bro. It's not even worth it.
Aga çok yaklaştılar. Son anda, son anda, son anda. Evet, sonunda kendilerini güvenli yere attılar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Gerçekten ben de çok heyecanlandım. Videonun orta kısımlarında falan bayağı bir böyle hareketsizleşti. Aslında onları yakından tanımak için bir şeyler yaptılar ama sonu çok korkunçtu. Sonu çok korkunçtu. Belki de Jester'ı ve arkadaşlarına zarar verebilirlerdi. Neyse arkadaşlar, bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Dediğim gibi ormanlık alana ben de gideyim mi? Bunu da yorumlarda belirtin. Günün ikinci videosuydu. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.